Merhaba, ben Emirhan. Bugünkü uygulamamızda bir önceki uygulamamızda yaptığımız tek faz ile beslenen servo motorumuza senkron çalışan 3 fazlı motorlarımızın farklı bir kontrol şeklini gerçekleştireceğiz. Bu uygulamamızda 3 faz ile beslenen motorlarımız tek faz ile beslenen servo motorumuza yine senkron çalışacak. Ama 3 fazlı motorlarımızdan ilki ayrı şekilde hızlandırılıp yavaşlatılabilecek şekilde tanımlayacak. Bunun için ilk olarak eksen atamalarını yapmamız gerekiyor yine. Burada master eksenimiz, eksen 1'imiz, eksen 3 ve eksen 4'ümüz senkron eksenimiz olarak tanımlı. Bunları da hemen buradan tekrardan görelim. Gördüğümüz gibi senkron eksen olarak tanımlı. Daha sonrasında programda kullanacağımız giriş çıkışları tanımlamak için kontrol unit kısmının altından input output'ları tanımlıyorum. Bu ilk dördü aslında bizim tek faz ile çalışan motorumuzu kontrol eden girişlerimiz. Buna bağlı olarak diğer iki motorumuz da senkron olduğu için diğerlerini de kontrol etmekte. İlk 0 butonumuza startı, 1 butonumuza stop'u, 2 butonumuza hızlandırma, 3 butonumuza yavaşlamaya atamıştık bir önceki uygulamamızda. Bu uygulamamızda farklı olarak 4 ve 5. butonlarımıza senkron çalışan ilk motorumuz, yani eksen 3'teki motorumuzun ayrı şekilde hızlandırılıp yavaşlatılabileceği şekilde bir atama gerçekleştirdik. Bunları yaptıktan sonra adres list kısmından şöyle butonlarımı oluşturdum. İlk bir önceki uygulamadan farklı olarak bir senkron hızlan ve bir senkron yavaşla adlı butonlarım da bulunmakta. Bunların da tanımlamasını 4 ve 5 adlı butonlara, 4. ve 5. butonlara gerçekleştirdim. Programda kullandığım global değişkenlerimden bir tanesi yenisi senkron hız adlı bir reel değişken atadım. Bu değişken benim 3. eksende bulunan ilk 3 fazlı motorumun hız değişkenini kontrol ettiğim değişkenim. Bunu yaptıktan sonra şöyle bu sefer ana programımız yok. Direkt bir start programımız var. Bu bizim start programımız da yine bir eksen tanımladım. Eksen birimizi tanımladım. Bu eksen 1'i kullanabilir hale getiren bloğumuzu atadık. Buna 100 değerinde hız değişkenini 100 RPM değerini verdik. Burada bir döngü oluşturduk. Bu döngünün içine bir start butonu yerleştirdik. Bu start butonu bizim eksen birimizi çalıştırıyor. Bu eksen 1 çalıştığı için de diğer iki eksenimiz direkt senkron olarak çalışmaya başlıyor. Yine burada bir döngü oluşturduk. Stop programımızda ise önceki programlardan da anlaşılacağı gibi burada aslında start stop programını bir ana programda değil de, hani bir ana programda döngü oluşturarak değil de ayrı ayrı yapmayı tercih ettim. Burada bir stop butonundan sinyal gelince eksenimi durduracak şekilde bir program ataması gerçekleştirdim.
Yine bir hızlanma programımı yazdım. Burada hızlandan butonumdan sinyal geldiğinde hızımı 50 RPM artıracak şekilde tanımlama yaptım ve bunu da eksen 1'e yolladım. Aynı şekilde yavaşlama için de bunu aynısını hızımı 50 RPM azaltacak şekilde yine eksen 1'e yollayarak gerçekleştirdim. Burada senkroniz 3 dediğimiz kısım benim 3 fazlı ilk motorumun senkronizasyonunu sağlayan programım. Burada 3. eksenim, yani ikinci 3 fazlı ilk servo motorumun eksen atamasını yaptım. Buna start butonu geldiğinde senkron şekilde çalışması için program bloğunu yerleştirdim. Buradan master eksenimi eksen 1 olarak seçtim. Takip edecek eksenimi eksen 3 olarak seçtim ve senkronizasyonu da bu yapacak dedim. Aynı şekilde bunu dördüncü senkron 4 dedim. Yani ikinci 3 fazlı motorum içinde gerçekleştirdim. Burada yine senkron hızıma bir değerini verdim. Bunu yapmak zorunda değilsiniz. Ben boş kalmasın diye yaptım. İkinci 3 fazlı motorumun eksenini kullanabilir hale getirdim. Start butonumdan sinyal gelince aynı şekilde dördüncü ekseniminde, yani ikinci 3 fazlı motorumun da senkron çalışmasını sağlayacak şekilde atamalarımı yaptım. Yine master eksenimi eksen 1 olarak seçtim. Takip edecek olan eksenimi eksen 4 olarak atadım. Burada senkron 4 hızlan dediğimiz benim ikinci 3 fazlı motorumun hızını kontrol edeceğim. Burada gördüğünüz gibi en son senkron hızımı normal senkron hızdan %20 daha fazla olacak şekilde atamasını yaptım. Bunun çalışabilmesi için senkron hızlan adlı butonumdan sinyal gelmesi gerekiyor. Bunu da bu senkron olacak şekilde atadığım dördüncü eksenin hız değişkenine verdim. Yavaşlamayı da bunun aynı şekilde %80 olacak şekilde atamasını gerçekleştirdim. Burada dikkat etmemiz gereken bir şey vardı. Dördüncü ve beşinci servolarımızda, yani 3 faz ile beslenen servolarımızda bu expert listeki 307 numaralı parametremizin 1 olması gerekiyordu. Ve bunları yine 1 olarak değiştirdim. P864 adlı parametremiz. 5. ile kontrol edelim hemen. Şuradan gelelim. Şöyle 307. parametremiz gördüğümüz gibi 1 olarak değiştirildi. Daha sonrasında execution sistemden bu programların motion task'leri atamasını yaptım. Boş olan programımı oluşabilecek hataları hatalardan kaynaklı blokajları, yani programı kapatmasını engellemek için boş programımı hata test motion hareket task'lerine ekledim. Sonra yine buradan D425'i run moduna alıp operating moddan veya buradaki şuradaki operating state panelden run modunu alarak uygulamasını yaptım. Şimdi bu uygulamayı göreceğiz.
Gördüğünüz gibi cihazımızı run moduna almışız. D425 seçeneğimiz yine tikli. Buradan da D425'imizi seçmişiz. Şimdi sistemimizin çalışmasını göreceğiz. Gördüğünüz gibi ilk butona start verdiğimizde, yani ilk butonumuza sinyal verdiğimizde 3 motorumuzun da çalıştığını görmekteyiz. 3 motorumuz da çalışıyor. Gördüğünüz gibi I02 butonumuzla tüm motorlarımızı hızlandırabiliyoruz. I03 butonuyla da bütün motorlarımızı yavaşlatabilmekteyiz. Burada farklı olarak I04 butonu geldiğinde şuradaki motorumuzun hızlandığını görmekteyiz. I05 butonuyla da buradaki motorumuzun yavaşladığını görebilmekteyiz. Tekrar hepsini aynı senkronize getiriyorum ve tekrardan bunu yavaşlatıyorum. Gördüğünüz gibi bu motorumun yavaşladığını görebilmekteyim. Hepsinin hızını sıfırladım ve stop ettikten sonra uygulamamızı tamamlamış olduk. Bugünkü uygulamamız bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.